Değerli Kadıköylüler, sevgili komşularım, bir zamandır tarihi tren istasyonları için mücadele ediyor, istasyonların kamu yararına kullanılmaları şartıyla Kadıköy Belediyesi'ne verilmesini istiyoruz. Neredeyse her gün Kadıköylülerin de dahil olduğu videolarla, imza kampanyasıyla yıkıma terk ettikleri tarihi tren istasyonları için harekete geçsinler diye muhataplarımıza sesleniyoruz. Kamu olarak Kadıköylüler adına, tarihimize sahip çıkmak adına aksiyon alıyoruz. Sonuç alana kadar da devam edeceğiz. Şimdi aksiyon alanımızı biraz daha genişletmek gerektiğini düşünüyoruz. Zira onlar sessizliklerini korusa da mücadelenin ilk ayağını kazandığımızı düşünüyoruz. Eminiz ki şimdi tarihi istasyonların restorasyonlarını yapmak için çalışıyorlar. Sessiz sessiz. Yakında çıkıp biz zaten yapacaktık diyecekler. Bu da bir kazanım. En nihayet derdimiz üzüm yemek. O zaman şimdi yeni sorular sormamız ve bu sorulara cevap bulmamız gerek. Eğer Bakanlık ya da Demiryolları Genel Müdürlüğü restorasyon çalışmalarına başlamış ise buraları kim, ne olarak kullanılacağını da planlamış olması gerek. O halde sessizliklerini koruyarak bizi Kadıköy'ün seçilmiş temsilcilerini muhatap almayan muhataplarımıza sorularımızı sıralayalım. Restorasyon projelerini hazırladığınızı varsayarak bu istasyonları ne zaman restore etmeye başlayacaksınız? Ne olarak kullanmayı planlıyorsunuz? Bakanlık ya da genel müdürlük uhdesinde mi işletilecek? Kamu yararı anlayışınıza uygun olarak işletmeye vermek için düşündüğünüz vakıf ya da dernek var mı? Kiralama yöntemi olarak neyi yöntem seçtiniz? Tahsis mi, ihale mi? Daha ne kadar susacaksınız?